Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adopt Me oynuyoruz. Filmimize şimdi başlayalım. Film başladı. Baba gel eve baba. Dur evden çıkayım da ben. Babam gelir inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ben buradan çıkacağım. Babamı bekleyeceğim. Buradasın baba. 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 Kucağıma alma. Belim ağrıyor. Gel çıkak buradan. Adamlardan pet dilenek. Petimiz yok ya. Allah'ım ne yapayım ya tolala. Baba bana şey ver.
Ne vereyim?
İçecek ver. İçecek.
İçeceğim yok.
Nasıl yok ya? Gel oraya gel.
Göstereyim mi?
Oraya limonata alak. Limonata.
Limonata mı?
Evet.
O limonata ne? Oğlum nereye gidiyor lan burada ya?
Oyun kastı. Gelsene baba.
Lan oğlum limonata burada burada. Oğlum geliyorum tamam.
Baba uykum var.
Geliyorum oğlum.
Uykum var. Biraz adamlardan pet dilenek sonra eve gidek uyuyayım.
Tamam oğlum. Hadi gidin.
Hadi gel.
Lan oğlum ya kafaya.
Adamda ne var ya? Bizde ne var adamda ne var ya?
Lan oğlum gelsene.
Oyun kastı. Oyunda neden bu kadar çok kişi var ki ya? Anlamıyorum.
Ben de hiç kasmıyor dedim.
Neden? Aa, maymun.
Çünkü ben geliyorum.
Maymun kaçma maymun. Maymun. Maymun kaçtı.
Maymun mu? Hani nerede oğlum? Lan gelsene.
Gel lan.
Bak kaybolacağım oğlum. Neredesin bak göremiyorum seni.
Yok oldum ben. Hadi bay bay. Gidiyorum ben.
Oğlum neredesin lan?
Saklanayım da burada. Uykum geldi baba. Arkandayım baba. Uykum geldi.
Hani bakayım. Göremiyorum ki. Gördüm.
Uykum geldi.
Gel seni o eve kadar taşıyayım gel.
Dur bakayım şuraya bas. Tamam. Gel ya gel baba. Uyku yerime gidiyorum ben.
Nereye oğlum?
Gelsene ya.
Geleceğim ama neredesin?
Buradayım bak zıplıyorum.
Hani lan göremiyorum. Eşek sıpası nereye gittin?
Gel.
Heh, geldim. Hadi yürü.
Gel gel gel. Banyo yapmam geldi Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
<laughs> Oğlum ne yapacaksın ya? Ben sana takip ediyorum işte.
Baba çok büyüksün.
Oğlum ben işte zamanında işte çok büyüktüm.
Ulan benim şey hanım nerede? Hemo. Hemo.
Anne.
Lan oğlum bizim aramamız yok.
Ya gel ya, gelsene.
Geliyorum oğlum.
Bu nasıl babadır ya?
Geliyorum, senin evin burası mı oğlum?
He, bura.
Benim daha değişik bir evim vardı da bu nasıl evdir yok.
Yatır beni, yatır.
Yatayım mı?
He, yetişemiyorum buraya.
Ben de yatayım mı?
Sen nasıl yatırsın? Ya gelsene beni yatır önce.
He. Ya oğlum ya. Ben çıkıyorum.
Neredesin? Ya ben uyuyorum kendim ya.
Dışarıdayım.
Ah çıktım.
Aferin.
Oo, uykum var.
Çıktın mı?
Uykum var.
Ya çık git.
Uykum var.
Ben yatıyorum. Benim de petim varmış lan. Seni de kucağıma alayım da.
Baba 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 susadım.
Ananı babanı bacını kardeş.
Susadım baba.
Lan oğlum ya. Ben çıkıyorum.
Neredesin?
Yok çıkmadım, okey. Oğlum sen yatarken yerinde beni mi bıraktın? Yürü lan. Yürü lan eşek sıpası.
Aa, git.
Yürü. Yürü gidiyoruz. Hadi oğlum gel bizim eve gidiyoruz. Gel oğlum gel bizim eve gidiyoruz. Gel yürü. Ulan benim evim nerede ya? Home. Neredesin oğlum? Gel kuçu kuçu kuçu. Lan inme bak. Dökerim.
Dur ben de petimi alayım.
Benim petim kartopu. Lan oğlum.
Gato bu değil o.
Ulan evim nerede lan?
Gidek eve.
Evimi de bulamıyorum. O hadi yürü gidiyoruz evimize.
Baba buralar çok karışık.
Nasıl lan?
Baba evini bulamıyor mu ya?
Tamam. Hadi girelim evime. Buldum sonunda evimi.
Oh be.
Ulan oğlum ya 2 saattir gidemiyoruz yemin ediyorum. İn lan. Ben çıkıyorum.
Çıktım ben evden ya.
Sen de mi çıktın?
Hı hı.
Ben de çıktım. Hadi gir. Gir.
Ya niye geliyorsun ya?
Ama ne yapayım? Canım sıkılıyor dışarıda.
Tamam. Ben evinde dolaşacağım. Petimi yıkayacağım ben ya.
Ve petini.
Bana su ver su. Suyum yok.
Pet yat. Ben de yatacağım.
Su istiyorum. Su istiyorum.
Ya benim de suyum yok.
Baba.
Ben de susadım.
Baba. Su. Baba su.
Gel bak suyu sana vereyim. Aç ağzını. Puh.
Ya su almaya gidiyorum ben, hadi bay bay.
Puh. Hadi ben de geliyorum. Gel buraya. Gel kucağıma.
Alamadın ki.
Nasıl alamadım lan? Yürü git, kucağımdasın.
Ben çıkıyorum su içmeye. Bakayım su nerede?
Ben de geliyorum.
Aa, buradaymış. Gel çıkak buradan su alak.
Ben de su içmeye gidiyorum. Hadi ben de gidiyorum.
Susadım ya, çok susadım.
Ben çok susadım.
Kendi sorumluluklarımı ben kendim yapıyorum.
<laughs>
Normalde babam yapması lazım.
Oğlum ben de. Aa, ben oyundan çıkmış.
Aa, baba gitti.
Baban geliyor oğlum.
Ben de çay içeyim orada ya. Birisi varsa bir konuşak onunla da.
<laughs>
Türk müdür acaba? Aa, birisi var. Selamun aleyküm. Bana bir tane koffe verir misiniz?
Oğlum.
Abicim telefonum mu çaldı? Çalmıştır. Ben bir tane...
Evet oğlum, benim telefonum çaldı.
Tamam. Ben bir tane çay içeyim. Arılar geliyor. Arılar totumu ısıracak. Aa! Totumu ısırıyorlar arılar. Aa! Baba gelsene ya. Totumu ısırırlar arılar. İç iç. Burada oturak yok mu ayakta? İçiyorum ya çayımı. Aa, bitti. Banyo yapmak istiyorum. Arılar. Ayı. Anne diyor hello. Do I am. İngilizce bilmiyorum abicim. Sormasana. Ayının da mı telefonu var lan? Ayı sen telefon var mı? Vardır ya. Bal 199 Robux. He he veririm. Çok. Baba gelecek mi acaba? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben bebek oldum ve Orçun da baba oldu. Dur Orçun'un yanına geleyim ya. Nerededir acaba ya? Kufeye gel baba. Dur ben de bir büyük olayım.
Tamam oğlum, geliyorum ben şimdi.
Tamam, düzgün konuş çabuk. Ah, biz de büyük olak.
Yes.
Büyük olduk.
Okey baba. Oğlum geliyorum. Evet. Gelmem lazım hemen.
Beni büyüttün baba. Kocaman oldum artık.
Nasıl kocaman oldun oğlum?
Exit'a gel. Önünde hemen benim varım.
Aksıt. Exit. Exit ne?
Benim telefonumdu bu.
Yasin geliyorum.
Bu sefer benim telefonumdu bu.
<laughs> Soyulmuş hıyar geliyorum. Neredesin oğlum?
Bana mı trade yollayacaksın? Trade. Yok.
Lan gelsene.
Buradayım ben ya.
Geldin mi? Baksana bir.
Hadi ben arkamı dönmüşüm.
Soyulmuş hıyar arkandayım.
Aa, baba geldi.
Bak. Oğlum sen ne zaman büyüdün aşkım?
Ne bileyim. Bir saniye. Aa, bana niye trade yolladın? Petim yok ki, nasıl vereyim ben sana?
Paran mı yok? O zaman bunu bana ver.
Sana yiyecek vereyim.
Sana trap yolladım, bana bir şey ver.
Dur ya. Üf.
Acep de. Acep dedim ben.
Sen şu petini verebiliyor musun? Bir bak.
Bir tane peti var arkadaşlar Orçun'un. Veremiyor o da. O zaman
Acep de. Ben acep dedim hadi.
Hadi.
<laughs> Lan ben acep diyemedim.
Tamam. Dedi.
Heh, demiş miyim? Hadi bakalım sen
Arkadaşlar üstümü değiştirmem için bir iki like isteyin ya. İki like. Ya da üç. Üç.
Oğlum bize Acep.
Hadi acep de.
Okey.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Gel yanıma Orçun.
Geldim. Ay. Heh.
Sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Hoşça
Hoşça kalın. Ve like, abone atmayı unutmayın.